Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Invincible çizgi romanından birazcık bahsedeceğim. Haydi o zaman incelememize, videomuza geçelim. Size birazcık çizgi romanımızın ilk cildi hakkındaki düşüncelerimi aktarmak istiyorum. Şunu şöyle kenara bir bırakayım. Elinde görmüş olduğunuz çizgi romanı okuyup bitirdikten sonra direkt aklıma klasik süper kahraman çizgi romanıymış hissiyatı geldi arkadaşlar. Ben de bu hissiyatı uyandırdı. Ama klasik süper kahraman hikayesinin yanında arkada, hatta arkada da demeyelim bence, ön planda da işleniyor çünkü bu. İşlenecektir diye düşünüyorum ilerleyen safhalarda da. Baba oğul ilişkisi işleniyor ve temel alınıyor diye düşünüyorum arkadaşlar ben. Ben de bu hissiyatı uyandırdı dememin sebebi şu. Ben daha öncesinde Invincible çizgi romanlarını hiç okumadım, bilmiyorum. Onun dışında animasyon serisini de hiç izlemedim. O yüzden seri hakkında bir fikrim yok. Varsayımlarda bulunuyorum ki ilerleyen dakikalarda da yine varsayımlarda bulunacağım. Kafamda birkaç tane düşünce var. Hatta belki şimdi söyleyebilirim onları. Hatta size söyleyeyim. Ya da boş verin ya, onu konusunu anlattıktan sonra olan bölümde sizlere bahsetmek istiyorum. Bahsedeyim. Onun dışında dediğim gibi bana klasik süper kahraman hikayesiymiş gibi geldi. Ama dediğim gibi ön planda başka hikayelerde, konularda işlenecekmiş gibi gözüküyor. Yani bence hikayeyi top noktaya, zirveye taşıyan da bence asıl ikilinin arasında, baba oğul arasındaki ilişkiden dolayı olsa gerek diye düşünüyorum. Tabii bu düşüncelerim de çıkmaya da bilir, bilmiyoruz. Bakıp göreceğiz. Onun dışında çizgi romanın ilk cildini okuyup beğendin mi diye soracak olursanız yani ilk ciltten pek bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü ilk cilt bizi ana hikayeye değil de birazcık evrene, karakterlere alışmamızı sağlaması için yapılmış gibi hissettim arkadaşlar. O yüzden hikaye konusunda, çizgi roman konusunda kesin bir şey söylemek istemiyorum sizlere. Çünkü yanıltıcı olacaktır bu. Benim için de öyle olacaktır. Neyse, bu ufak düşüncelerimi sizlere aktardığıma göre şimdi birazcık teknik bilgilerine geçelim. Ondan sonra konusundan bahsettikten sonra kendi düşüncelerimden yine ufaktan bir bahsedeyim. Sonra da çizimlerine geçelim. Çizgi romanımızın etiket fiyatı oldukça pahalı. 320 TL ama siz bunu destek dükkandan aldığınız zaman 208 TL gibi bir fiyattan alabiliyorsunuz. Aynı şekilde Amazon'un kendi sitesinde de yine 208 TL gibi bir fiyattan satılıyor. Yani Amazon'da kampanya yakalarsanız daha da uyguna kopartabilirsiniz diye düşünüyorum. Artık o takip etme işi size kalmış. Siz belki daha uyguna daha farklı yerlerden de bulabilirsiniz. Orası yine size kalmış. Çizgi romanımızın boyutuna gelecek olursak arkadaşlar, 16'ya 24 santim boyutlarında kendisi. Şöyle yürüyen ölüler çizgi romanıyla kıyasladığımız zaman da aynı boyutlarda. Yani elinizde yürüyen ölüler çizgi romanı varsa arkadaşlar Aynı Yürüyen Ölüler çizgi romanı boyutlarında diyebilirim sizlere arkadaşlar. Onun dışında bir tane de mangayla yan yana koyup kıyaslayacak olursak onu da bir görün. Az çok kafanıza fikir oluşsun. Şöyle Spy X Family mangasını elime aldım. Bu Spy X Family mangasının boyutu Naruto, One Piece, Jujutsu Kaisen gibi ciltlerin boyutlarında arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Görmüş olduğunuz gibi şu boyutlarda yani epey büyük ve okuması bayağı bir keyifli arkadaşlar çizgi romanımızı. Onun dışında sayfa kalitesine gelecek olursak arkadaşlar kuşe kağıda basılmış bulunmakta. Zaten fiyatının bu denli yüksek olmasının sebebi de kuşe sayfalar diyebiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda da renkli tabii ki de. Şöyle zaten sesinden de anlayacaksınız kuşe sayfasını. Bu arada bir koku testi de yapmak istiyorum. Epey bir kimyasal kokusu geliyor tabii, bu da boyadan kaynaklı, kuşe kağıdından kaynaklı olsa gerek arkadaşlar. Şöyle içinden birazcık da göstereyim. Sayfaların kuşe kağıdından oluştuğunu anlayacaksınız şu parlaklıktan arkadaşlar. Çizgi romanımızı basan yayın evi ise Atika Yayın Evi. Buradan Atika Yayın Evi'ne teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda basım periyotlarının hızından dolayı da farklı bir parantez açarak orada yine ayrıyetten teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bu video çektiğim sırada ikinci cildi çoktan basıldı. Hatta belki bu video yayınlanana kadar üçüncü cildi bile gelebilir. O yüzden hiç şaşırmamak gerek. Çünkü Atika'nın gerçekten basım hızı, periyodu çok iyi. Tam böyle benim istediğim gibi gidiyorlar arkadaşlar. Serimiz toplam kaç ciltten oluşuyor diye soracak olursanız arkadaşlar toplam 25 ciltten oluşuyor. Atika bence bu hızla giderse arkadaşlar şöyle 2,5 hatta belki daha kısa uzarsa da 3 senede garanti kesin bir şekilde bitirirler diye düşünüyorum. Gerçekten güzel hız diyebiliriz Türkiye standartlarında. Çizgi romanımızın kapak tasarımlarına gelecek olursak arkadaşlar ön planda direkt kapağa baktığımız zaman Invincible yazı fontu dikkat çekiyor şu şekilde. İlk cildin kapağında görmüş olduğunuz gibi karakterlerimiz mevcut. Çoğu cilt zaten bu şekilde full kapak tasarımla ilerliyor. Gerçekten cilt kapakları bence çok güzel, çok hoş duruyor. Yandan da arkadaşlar nasıl göstersem size. Ben çekeyim şöyle. Yandan da yani görebildiğiniz kadar arkadaşlar. Neyse işte anladınız siz. Arkası da şu şekilde. Sanırım hepsinin arkası böyle farklı temalarda olacak diye tahmin ediyorum. Yani ben kapak tasarımlarını beğendim. Hoşuma gidiyor. Şurada image yazısı var. Başka da herhangi bir, şurada da birinci cildin olduğuna dair bir sayı bulunmakta. Bu şekilde arkadaşlar. Ben kapak tasarımlarını beğeniyorum. Siz tabii ben bunu söylerken yan tarafta şurada bir yerde diğer kapak tasarımlarını da çoktan gördünüz. Yani siz de bence kapak tasarımlarını beğeneceksinizdir diye düşünüyorum. Serimizin çizimlerine gelecek olursak yine çizgi romanımı elime alayım. Boşuna şuraya koydum. <laughs> Bana birazcık böyle çizimlere basit geldi arkadaşlar. Ve bir de karakterlerimizin yüzlerinin tiplemesi birazcık tuhafıma gitti. Bazı yerlerde böyle yüzleri çok değişik geliyor arkadaşlar. Bana değişik geldi.
Bu arada bir tane sayfa açtım ama orada da hiç yüz gözükmüyor. Şöyle bir tane yüz bulayım size. Mesela şu kısmı göstereyim. Karakterlerimizin yüz çevrelerinde tuhaf tuhaf çizikler var arkadaşlar. Yani bu karakterlerimin yüzündeki hasardan dolayı mı bu şekilde yoksa çizimin tarzından, stilinden dolayı mı bu şekilde? Orayı tam çözemedim ama büyük ihtimal tarzı, stili bu şekilde arkadaşlar çizimlerimizin. Yani göz çevreleri, yüz çevrelerinde böyle garip garip çizimler, çizgiler var. Orası biraz benim tuhafıma gitti diyebilirim. Onun dışında dediğim gibi çizimler bayağı bir basit kalmış. Genelde arka planlar çok fazla ayrıntı içermiyorlar diye düşünüyorum. Aynı şekilde gölgelendirme kısmında da birazcık bence eksiklikler var diyebilirim. Yani Injustice serisini okuyanlar bilir. Injustice çizim tarzını ben çok seviyorum. O tarzda olabilirdi. O tarzda olsaydı çok daha güzel olur diye düşünüyorum. En azından benim görüşüm bu yönde. Serimizin yazarına ve çizer kısmına gelecek olursak yazarlık kısmında Robert Kirkman oturmakta. Robert Kirkman diyorum ve şu tebessüm ediyorum. Adamım. Adamımsın Robert. Robert Kirkman'ı nereden biliyoruz arkadaşlar? Hemen onu da yine bir tekrardan bir elime alayım. Robert Kirkman'ı Yürüyen Ölüler, yani sizin bileceğiniz şekilde The Walking Dead serisinden, çizgi romanından biliyorsunuzdur. Ben bu adamın hikaye yazımına gerçekten bayılıyorum. O yüzden Invincible'ın ilk cildini okuduğumda çok böyle içime sinmese de ilerleyen ciltlerde hikayeyi çok güzel toparlayacağını ve çok güzel yerlere getirebileceğini bildiğim için, kendisine güvendiğim için toplamaya devam edeceğim. Yüksek ihtimalle pişman olmayacağım diye düşünüyorum. Çizer kısmında ise Cory Walker, Ryan Ottley oturmakta arkadaşlar. Yani bu üç arkadaş birleşmişler, güzel bir eser ortaya çıkarmışlar. Güzel dememin sebebi kendisini kanıtlamış ve ilk çıktığı zamanlarda büyük bir sükse yapmış bir çizgi roman olduğu için, aynı zamanda animasyon olduğu için diyorum. Belki de animasyonundan dolayı bu kadar çok fazla popülerleşti. Animasyonu çok güzel yapılması gerektiği gibi yapıldığı için belki de bu kadar çok top noktalar, top zirvelere çıktı. Olabilir, bilmiyorum. Bunu yorumlarda siz belirtirsiniz. Şimdi teknik bilgilerini sonuna geldik. Konusuna bir giriş yapalım. Arkadaşlar ben hikayeye Nolan üzerinden giriş yapacağım. Nolan bıyıklı abimiz, yani Mark'ın babası. Ana karakterimizin babası kendisi. Nolan insan görünümlü ama başka bir dünyadan gelmiş farklı bir ırk arkadaşlar ve bu ırkın kendine has özellikleri var. Kendileri hem uçabiliyorlar, aynı zamanda çok hızlılar, aynı zamanda da çok güçlüler. Bu ırkın yaşamış olduğu evren, dünya çok huzurlu arkadaşlar. Çok huzurlu oldukları için de farklı farklı gezegenlere, farklı farklı güneş sistemlerine gidip oradaki düzeni de aynı bu şekilde huzurlu bir sisteme eriştirmek istiyorlar. Ve bu Omni Man Man'imiz yani Nolan'ımız da bizim dünyamızı keşfedip buraya geliyor ve bizim dünyamızı koruma görevini üstleniyor kendisi. Burada bir kadına aşık olup evleniyor. Ondan sonra da bu kadın ve Nolan'dan bizim karakterimiz Invincible'ımız Mark karakteri dünyaya geliyor arkadaşlar. Ondan sonra da zaten hikayemiz burada başlıyor. Mark babasının genlerini aldığı için o da bir zaman sonra süper kahraman güçlerini elde ediyor. Kendisi de artık yavaş yavaş bulunmuş olduğu mahallede, çevrede, ülkedeki olaylara babasıyla beraber atılıp oradaki durumu düzeltmeye çalışıyor. Aynı zamanda farklı farklı edinmiş olduğu arkadaşlarıyla, dostlarıyla, grubuyla da yine başka olaylara gidip o durumları çözmeye çalışıyor. Biz de bu durumu, bu hikayeyi, Mark'ın hikayesini okuyoruz. Şimdi gelelim benim düşüncelerime arkadaşlar. Hikayenin bazı yerlerinde Nolan ve Mark'ın beraber gidip uzaylılara saldırdığı bir durumda Nolan'da bir şeyi fark ettim arkadaşlar. Sanırım Nolan öfkesini ve sinirini kontrol etmekte bayağı bir güçlük çekiyor. Yani bazı kısımlarda çok fazla kontrolünü kaybetti ve sınırsız güç uyguladı uzaylılar üzerinde. Sanırım burada işte Nolan'ın öfke kontrolünü düzeltmeye çalışma savaşını izleyeceğiz. Okuyacağız ilerleyen ciltlerde. Mark'ın da süper kahraman olma yolundaki serüvenini okuyacağız diye düşünüyorum. Hatta şöyle bir tahminde bulunmak istiyorum. Belki de ilerleyen ciltlerde Nolan ve Mark kesişecekler bir yerlerde. Biliyorsunuz ki baba ve oğul kavgaları oldukça yaygındır. Bizim dünyamızda da aynı o şekildedir. Ki bence bu ikilinin arasında da bence bir yerden sonra bir kesişme olacak ve orası büyük ihtimal bu serinin top noktası, zirve noktası olacak diye düşünüyorum. Onun dışında belki şöyle bir şey de olabilir. Nolan'ın gelmiş olduğu gezegende sonuçta oradakiler de Nolan'ın ve Mark'ın gücünü taşıyorlar, yeteneklerini taşıyorlar. Oradan belki bizim dünyamıza gelip bir savaş mavaş çıkar diye düşünüyorum. Tahminde bulunmak istiyorum. Bunu ilerleyen ciltleri okuyarak göreceğiz. Ben Nolan ve Mark'ın arasında büyük bir çatışma olmasını isterim. Büyük bir savaş olmasını isterim ama daha sonrasında hikayemizin yine güzel bir şekilde bağlanarak güzel bitmesini isterim. Umarım o şekilde ilerler. Bunu tabii yine ilerleyen ciltlerde okuyarak göreceğiz diye düşünüyorum. Benim düşüncelerim bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi siz bir gidip çizimlerine bakın gelin. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Let's go.
Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few.
Evet, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız kardeşlerim. Umarım bu video sizlere yardımcı olmuştur. Eğer ki olduysa bir beğen butonuna basmanızı, aynı zamanda kanalıma abone olmanızı isteyeceğim sizlerden. Şimdiden olanlara ve beğenenlere çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda yorumlarda da bulunursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded.